Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bomba bir haberim var. Artık bildiğiniz gibi InterPlay başlıyor. InterPlay cumartesi günü yayın hayatına başlıyor arkadaşlar. InterPlay nedir ne değildir biliyorsunuz. Daha önceki Aquarium TV ekibi kapatıldıktan sonra, kapandıktan sonra bu işe yeniden dönmek istemedik açıkçası. Fakat bizim takipçilerimiz, Aquarium TV izleyenleri, bu InterPlay içerisinde bulunan bütün kanalların takipçileri ve ekibimize yeni katılmış arkadaşlarımız Twitch'te yeniden kendi ekibiyle bir şeyler yapmak istedi. Tamamen Twitch'te üzerinden yayın yapacağız. Fakat Twitch'ten bağımsız bir kuruluş olacağız. Çünkü Twitch'teki ortamın nasıl bir ortam olduğu belli. Biz kendi işimizi kendi kitlemiz için yapacağız. Çünkü bizim kitlemiz bizimle beraber yayınlarda yer almayı çok istiyor. Biz de bunu yapmak için geri geliyoruz. Bunu YouTube üzerinden de yapabilirdik. Fakat YouTube üzerindeki yayın sistemi tam olarak oyun için şu an için uygun değil. Bunu da göz önünde bulundurarak, izleyicilerimizin de taleplerini göz önünde bulundurarak yeniden Aquarium TV'nin eski ekibi, kemik ekibi Twitch'e dönüyor. Öncelikle bu cumartesi günü saat 6'da yayın hayatımıza başlıyoruz. 6'dan gece 2'ye kadar yayınımız var. Haftalık program belirlendi. Yani bu hafta hangi yayınlar var, hangi kimler var, ne var, ne yok. Hepsi belirlendi. Bunların hepsini bizim Facebook sayfamızdan, Twitter sayfamızdan, Twitch sayfamızdan, sitemizden, internet sitemizden öğrenebilirsiniz. Hepsi şu anda daha güncellenme aşamasında arkadaşlar. Bu yüzden şu anda göremiyorsanız eğer merak etmeyin. Yayın akışı ve yayın programının hepsi paylaşılacaktır. Ekranda gördüğünüz zaten Facebook adresimiz ve sosyal medyadaki diğer adreslerimize girebilirsiniz, bakabilirsiniz. Bunun dışında dediğim gibi ben cumartesi günü saat 6'da Twitch'teyim, canlı yayındayım. Twitch'e, yani daha doğrusu Interplay'in yayınına hepinizi bekliyoruz. Bütün Brokusların, bütün yayın izlemek isteyen herkesi oraya bekliyorum. Güzel yayınlar yapacağız inşallah. Bu sefer eskisine nazaran çok daha kaliteli bir şekilde geliyoruz. Herkesi bekliyorum dediğim gibi Twitch TV/InterplayTV adresine gelin arkadaşlar. Burada yayınlar başlıyor. Onun dışında ekibimizden bahsedelim. Ekibimiz 14 kişi şu anda arkadaşlar. Geçen ekipte olanların dışında şu an yeni katılmış üyelerimiz de var. Bunları saymam gerekirse eski ekipten Canberk, yani Kodu Bozuklar var. Tuna Toygün var. Biliyorsunuz onun single yayınları vardı. Tugay Sefa Balcı var, yani Judix. Minecraft evi ekibi artık ekibimizde yer alıyor. Yani Interplay'in içinde çok güzel bir Minecraft ekibi kurduk sizler için. Onun dışında Sarp var. Turquality, onu da biliyorsunuz. Furkan var. Uykulu oyuncu. Özkan Selçuk var. Kendisi League of Legends üzerine ve CSGO üzerine yayınlar yapacak, oynayacak. Kendisi yurt dışında oturan iyi bir oyuncu ve yayıncıdır. Onun dışında daha doğrusu yayın hayatına yeni başlıyor diyebiliriz. Sizin de bildiğiniz, sevdiğiniz bir isim Ghost Gamer Turgut var. Kendisine de yeniden teşekkür ederim bizim ekibimize katıldığı için. Onun dışında Cüneyt Korkmaz, Knoxville var şu anda. Grafikerimiz Alper Süzgün ve Ulaş Demir ve son olarak da Berk Bal. Yani oyuncunun defteri. Ekibimiz şu anda bu şekilde arkadaşlar. 14 kişilik bir ekip. Ekip büyüyecek, daha da artacak. Fakat şu anlık kemik kadro olarak, kemikleşmiş kadro olarak, asıl ekip, ana ekip olarak bu şekildeyiz. Önümüzdeki zamanlarda çok daha fazla yayıncıyı umarım bünyemize katarız. Güzel bir şekilde geliyoruz. Hayırlısıyla <laughs> bu sefer diyorum çünkü geçenki aksilikler, içerideki sorunlar, az çok biliyorsunuz kimin ne yaptığını. Bunlar olmadan çok daha güzel işimize devam edeceğiz. Bunun dışında zannediyorum söyleyeceğim çok da bir şey yok. Dediğim gibi Twitch TV /InterplayTV'de Cumartesi günü başlıyoruz. Hepinizi bekliyorum. Biz kendi işimizi kendi kitlemiz için yapacağız. Çünkü bizim kitlemiz bizimle beraber yayınlarda yer almayı çok istiyor. Biz de bunu yapmak için geri geliyoruz. Bunu YouTube üzerinden de yapabilirdik. Fakat YouTube üzerindeki yayın sistemi tam olarak oyun için şu an için uygun değil. Bunu da göz önünde bulundurarak, izleyicilerimizin de taleplerini göz önünde bulundurarak yeniden Akvaryum TV'nin eski ekibi, kemik ekibi Twitch'e dönüyor. Öncelikle bu cumartesi günü saat 6'da yayın hayatımıza başlıyoruz. 6'dan gece 2'ye kadar yayınımız var. Haftalık program belirlendi. Yani bu hafta hangi yayınlar var, hangi ekibimizde yer alıyor. Yani Interplay'in içinde çok güzel bir Minecraft ekibi kurduk sizler için. Onun dışında Sarp var. Turquality, onu da biliyorsunuz. Furkan var, uykulu oyuncu. Özkan Selçuk var. Kendisi League of Legends üzerine ve CSGO üzerine yayınlar yapacak, oynayacak. Kendisi yurt dışında oturan iyi bir oyuncu ve yayıncıdır. Onun dışında Daha doğrusu yayın hayatına yeni başlıyor diyebiliriz. Sizin de bildiğiniz, sevdiğiniz bir isim Ghost Gamer Turgut var. Kendisine de yeniden teşekkür ederim bizim ekibimize katıldığı için. Onun dışında Cüneyt Korkmaz, Knoxville var şu anda. Grafikerimiz Alper Süzgün ve Ulaş Demir ve son yayın izlemek isteyen herkesi oraya bekliyorum. Güzel yayınlar yapacağız inşallah. Bu sefer eskisine nazaran çok daha kaliteli bir şekilde geliyoruz. Herkesi bekliyorum dediğim gibi Twitch TV /InterplayTV adresine gelin arkadaşlar. Burada yayınlar başlıyor. Onun dışında ekibimizden bahsedelim. Ekibimiz 14 kişi şu anda arkadaşlar. Geçen ekipte olanların dışında şu an yeni katılmış üyelerimiz de var. Bunları saymam gerekirse eski ekipten Canberk, yani Kodu Bozuklar var. Tuna Toygün var. Biliyorsunuz onun single yayınları vardı. Tugay Sefa Balcı var, yani Judix. Minecraft evi ekibi artık. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bomba bir haberim var. Artık bildiğiniz gibi InterPlay başlıyor. InterPlay Cumartesi günü yayın hayatına başlıyor arkadaşlar. InterPlay nedir ne değildir biliyorsunuz. Daha önceki Aquarium TV ekibi kapatıldıktan sonra, kapandıktan sonra bu işe yeniden dönmek istemedik açıkçası. Fakat bizim takipçilerimiz, Aquarium TV izleyenleri, bu InterPlay içerisinde bulunan bütün kanalların takipçileri ve ekibimize yeni katılmış arkadaşlarımız Twitch'te yeniden kendi ekibiyle bir şeyler yapmak istedi. Tamamen Twitch'te üzerinden yayın yapacağız. Fakat Twitch'ten bağımsız bir kuruluş olacağız. Çünkü Twitch'teki ortamın nasıl bir ortam olduğu belli. Kimler var, ne var, ne yok hepsi belirlendi. Bunların hepsini bizim Facebook sayfamızdan, Twitter sayfamızdan, Twitch sayfamızdan, sitemizden, internet sitemizden öğrenebilirsiniz. Hepsi şu anda daha güncellenme aşamasında arkadaşlar. Bu yüzden şu anda göremiyorsanız eğer merak etmeyin. Yayın akışı ve yayın programının hepsi paylaşılacaktır. Ekranda gördüğünüz zaten Facebook adresimiz ve sosyal medyadaki diğer adreslerimize girebilirsiniz, bakabilirsiniz. Bunun dışında dediğim gibi ben cumartesi günü saat 6'da Twitch'teyim, canlı yayındayım. Twitch'e, yani daha doğrusu Interplay'in yayınına hepinizi bekliyoruz. Bütün Brokusların, bütün